Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok ışıl ışıl bir gün olacak. Çünkü size ışık topları yaptım. Ben çok güzel buldum bu topları. Evimde de yemek sofrasında ya da kızımın odasında ya da konsol üzerinde bir aksesuar olarak kullanmayı düşünüyorum. Siz de aynı şekilde ya da farklı alanlarda kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım o halde. Öncelikle benim elimde bulunan bu cam topları tamamen kaplamak istemediğim için aklıma böyle bir şey geldi. Eğer siz de cam topları bulamazsanız şeffaf mika olanlarından alabilirsiniz. Büyük şakayık gülünü bozdum ve en büyüklerinden iki tanesini cam topumun çıkıntılı kısmına yapıştırıp geçirdim. Sonrasında yeşil kurdele ile yaprak şekli kestim. Elimde yeşil kalmadığı için hardal rengiyle gösterdim size. Kestiğim kurdeleden yapraklarının kenarlarını mum ya da çakmak yardımı ile yaktım. Sonra bir topa 4 tane gelecek şekilde yaprakları yapıştırdım.
Böylece gül toplarımız hazır olmuş oldu. Şimdi metrelik minik led ışıklarımın ampulünü topun içine doğru soktum ve bant yardımıyla bantladım. Çirkin görünmesin diye etrafını ya simli şerit iple dönecektim ya da desenli simli bantla dönecektim. Ben de tercihimi banttan yana kullandım.
İşte bu kadar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.